Şimdi işin tedavi kısmına gelelim. Değişik bitkiler. En başta Camellia sinensis, yeşil çay. Bunun içerisindeki en önemli bileşikler epigallokateşin, gallat denilen fenolik maddeler. Bunlar birçok kanser türünde o kanserlerin kök hücrelerini değişik reseptörler üzerinden etkileyebilmekte ve bu kanser kök hücrelerini sessizleştirebilmekte, faaliyetlerini durdurabilmekte. Yine zencefil içerisinde bulunan 6 gingerol denilen bir madde özellikle kolon kanserinde değişik sinyal yolakları, VNT gibi değişik faktörleri etkileyebilmekte ve yine kanser kök hücresini sessizleştirebilmekte. Bu siyah belirttiklerim bizim kolay ulaşabildiklerimiz. Kurkuma longa, zerdeçal hepimizin bildiği etken maddesi kurkumin. Bu yine birçok kanserde değişik hedefleri kullanarak o kanserlerin kök hücrelerini sessizleştirebilmekte. Crucifera familyası, bunlar özellikle brokoli, karnabahar türü yiyecekler. Bunların içerisinde bulunan izotiyosiyanat denilen kükürtlü maddeler birçok kanserde bu her yerde artık duyulmuş, öğrenilmiş şekilde faydalı etkiler oluşturabiliyor. Hatta kanser kök hücreleri üzerine bile inhibe edici, durdurucu etkiler meydana getirebilmekte. Yine nane bildiğimiz işte özellikle lösemilerde Tanacetum parthenium denilen, bu da ilginç bir bitki. Gümüş düğmesi diye Türkçemizde bilinen bir bitki bu. Ülkemizde de var. Fakat yanlışlıkla birçok yerde papatya olarak satılmakta. Aslında dozuna bağlı olarak ciddi manada zehirli bir bitki ama düşük dozda, çok çok düşük dozda lütfen kimse alıp kendisi kullanmaya kalkışmasın. Kanser kök hücreleri üzerine etkili olabildiğine dair çeşitli bilgiler var. Yine karabiber bildiğimiz, sürekli kullandığımız meme kanserinde kök hücrelerde etkili olabilmekte. Üzümde bulunan resveratrol, kuersetin değişik bitkilerde bulunan deve dikeni, bu çok önemli. Silibinin denilen madde yine birçok kanserde kök hücreleri üzerine etkili, birçok olumlu etkileri var burada yazılmayan. Şimdi konuyu dağıtmamak adına onlara da girmiyoruz. Yine kekik türü bitkilerde ursolik asit bazı kanserlerde sinyal yolakları üzerinden bu kök hücrelerin faaliyet göstermesini engelleyebilmekte. Yine ada çayında bulunan apigenin maddesi değişik kanserlerde etkili olabiliyor. Berberin çok önemli. Burada yazılmamış fakat bizim ülkemizde bu berberinin elde edildiği, ilk elde edildiği karamuk denilen bir bitki var. Kadın tuzluğu da deniyor değişik yerlerde. Berberis vulgaris latincesi. Bu da bazı kanserlerde yine kök hücre üzerine etkili olabilmekte.